Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bir konudan bahsetmek istiyorum. Benim kedim British Longhair. Biliyorsunuz ki Long Hair'ler British'te en uzun tüylere sahip olan kedilerdir. Kendisini tıraş ettim ama 2 günde gördüğünüz gibi kendisini çok fazla temizlediğinden dolayı tekrar da tüyleri uzadı. Bunu niye takıyorum ben? Maalesef ki evine kadar temizlersek temizleyelim. Yaz aylarında sirkeyle de silseniz, çamaşır suyuyla da silseniz, ilaçlatsanız da pire problemi yaşıyoruz. Pire damlası damlattım ve pire tasması taktım. Pire tasması normalde 3 ay kalıyor ama ben 3 ay şeklinde bırakmıyorum. 4 saat tutuyorum pire tasmasını. Pire damlası zaten kendisi kuruyor. Bu yakalığı taktığım zaman pire tasmasını ve pire damlasını ayağıyla kaşıyıp daha sonrasında temizliyor. Bunu taktığım zaman ayağı veya patileriyle, ben daha doğrusu kedimi kendi çocuğum gibi gördüğüm için eliyle diyorum. Eliyle burayı kaşıyamadığı için, ulaşamadığı için otomatik olarak yiyemiyor. Yemediği için de zehirlenmiyor. Yani buraya ulaşamıyor diyorlar ama veterinerler hayır. Ayak patisi veya el patisiyle pati güzel bir şekilde burayı kaşıdıktan sonrasında patisini temizliyor. Ne oluyor? Yine mikrop kapıyor ya da işte ne bileyim zehirlenme olasılığı olabiliyor. Bununla birlikte evimde de maalesef ki binamız eski olduğu için pire olabiliyor. Ben yani bu markayı ilk defa kullanıyorum. 5-6 tane aldım. 5-6 tane aldım. Şöyle yaptım. Evimin belli başlı köşelerine ilaçlatmaktansa pire tasmasıyla belli başlı bölgelerine pire tasmasını yerleştirdim. Şuraya yerleştirdim mesela bir tane. Şöyle. Birçok yerlere pire tasmasını yerleştirdim. İnanılmaz bir koku oldu evde. Ama bir saat içerisinde o koku uçtu. Umarım faydasını görürüm. En son böyle yapma kararı verdim. Kararı aldım. Şimdi dışarıdan eğer ki ilaçlamacı getirirsem bu sefer de evde bir gün ya da 2 gün kalmamam gerekiyor. Pati bu sefer de oraları böyle patisiyle eşeleyip patisini temizliyor. Bu sefer yine zehirlenebilir. O yüzden en garanti yolu hani bunu patisiyle temizlemiş olsa dahi ya da patisini daha sonrasında yalamış olsa dahi şey yapmaz, zehirlemez. O yüzden bu şekilde bir yol çizdik. Bugün yaptım bu işlemi. İsterseniz yorumlardan da sorabilirsiniz daha sonra aslında ama faydasını göreceğimden eminim. Daha çok balkona, mutfağa, binanın hole, binanın giriş olan yerlerine yaptık. Bilginiz olsun.